Evet arkadaşlar, yine saat 8 contenti ile beraberiz. Yükleme ekranında Ultimate Tots kesinlikle yok abi. Bence bu hafta gelmeyecek. Zaten ödüllerde de 91 artı görünüyordu. 91 artı FX görünüyordu. Serie A 84 artı oyuncu seçimi gelmiş. Bir de bizim şeyimiz nerede? Serie A garantili paketimiz nerede? Heh, burada, tamam. Bunu da yapalım. Bunu da paketlerimiz biraz fazla, arasında görünürse açacağız ve tabii ki esas söylemeyi unuttum. Bu bölümde ikon anları oyuncu seçimimiz var. Onu açacağız. Yaptım yani kadro çünkü biraz artık şey olmaya başladı. Anca ikonlarla bağlayabiliriz. Bakalım, güzel bir ikon gelir inşallah. Oyuncu seçimlerinde genelde şanslıyız. Serie A 80 artı 2 tamam. Şu 84 artı oyuncu seçimini de yapalım. Şu anlık görevi de alalım. Jumbo altın oyuncu iyi. Başka bir şey yok. Tamam. Bunları hemen ben yapayım. Ondan sonra ikon anlarına ve şu 84 artı oyuncu seçimine falan geçelim. Görevleri tamamladık. Onları yaptık. Başka herhangi bir şey gelmiş mi peki? Ona da bir bakalım. Buraya bir şey gelmemiş. Canlıya bir şey geldi mi? Buraya Osimhen gelmiş. Osimhen 92 zaten aynen geleceği belliydi. 4-4 yüksek orta. Osimhen iyi bir kart aslında ya. Of, kafa vuruşu falan çok iyi. Zıplaması müthiş. Osimhen güzel kart ya bak. Vallahi güzel kart. Ama şey yok, aşırtma şutu var. Yani çok oyunun bu aşamasında yapılacak, tercih edilecek bir kart değil diye düşünüyorum. Yani kırmızılardan Vlahovic falan çıkarırken bunlara gerek yok. Ama tabii tatlı kart gibi görünüyor yani özellikle kafa isabetiyle, fizikseliyle falan güzel duruyor. Biz şimdi ne yapalım? Buraya bir de büyük karşılaşmalar gelmiş. Onu da alalım. Daha sonra yaparım ben. Takaslara geldi mi abi? Yok. Takaslara daha gelmedi. İlk önce 84 artı player pick'imiz var Serie A. Ondan sonra da ikon anları oyuncu seçimimiz var. İkon anlarını yine bizim taktiğimizle yapacağız. Bunu açalım, zaten bizi piklere gönderecek. Haydi bakalım. Şimdi ikon anları değil aman bunu açacağız. Sonra da ikon anlarımızı açıyoruz. Buradan güzel bir şey gelebilir aslında. Ben bunu yaptım bir kere. Kim geldi bana? Milinkovic Savic gelmişti Tots. Onu da kullandım. Bu arada şunu da göstereyim size. Şu anda 118K paramız var ama kadrodan Arroyo'yu ve Acuna'yı kullanmak zorunda kaldım. Arroyo'yu SBC'ye bastım. Acuna'yı da sattım görevleri yapabilmek için. Çünkü hiçbir şey kalmadı. İkon anları, player pick'i her şeyi aldı kulüpte. Şöyle de göstereyim ya, bilmiyorum. Eğer Ultimate Tots gelmezse de ben bu paketleri açarım abi. Baksana kulüpte hiçbir şey kalmadı yani. Bütün yüksek reytingler şu anda kadrodakiler. Hiçbir şey kalmadı. O yüzden paket açılımı yapabiliriz. Cuma günü büyük bir ihtimal yaparım diye düşünüyorum. Eğer Ultimate Tots gelmezse. Haydi tekrar gidelim. İkon anları değil, Serie A oyuncusu. Ne geliyor? Tots'umu ver. Berardi. Tamam, <laughs> Berardi güzel bu arada. Berardi güzel. Berardi iyi. Tamam. Bayağı iyi geldi yalnız. Harika. Berardi ne kadar abi? Bir alalım da.
Berardi ne kadar? Yani Serie A'nın en iyilerinden bir fiyat karşılaştırması yapalım. Aa, Berardi'nin fiyatı kötüymüş lan. Rating olarak, stat olarak falan iyi ama çok da pahalı bir kart değil. Bunu süper sub olarak çok güzel bir şekilde kullanırız. İkon anlarını ben burada açmayacağım. Buraya döneceğim. Yine bize artık istediğim, gerçekten istediğim bir ikon eşlik edecek. Haydi. Evet arkadaşlar, bize burada tabii ki kim eşlik edecek? Tabii ki Ronaldinho eşlik edecek. Ben şu sesi de biraz açayım duymak adına. Abi yani kadroda şu anda boş yerler var. Güzel yani defans Maldini falan da olabilir bak, hiç hayır demem. Güzel bir şey bekliyorum ya lütfen. Kadroya girebilecek bir şey olsun. Sadece bunu istiyorum. Açtım. Şimdi ilk oyuncuna girdim. Sağ sağ tamam. Şimdi oyuncunun özelliklerindeyiz. Şimdi yanlardan ufak ufak kırpmaya başlıyoruz. Bakalım. Hadi abim. Hadi benim abim. Her şey olabilir. Şu anda fizikseli 89. Her şey olabilir. Oy ne geldi? Pace'i yavaş bir şey gelmesin lan. Bak bu güzel. Vallahi güzel defans. Bak yemin ediyorum pace'i yavaş değilse kullanacağım. Aha. Dribbling'i de fena değil. Güzel. Soğukkanlılık. Reaksiyon nasıl? 93. Tamam bu defans. Aynen. Aa, kısa pası çok kötü. Kısa pas uzun pası çok kötü lan. 97 savunma, 89 fiziksel şut. Kim olabilir? Böyle bir tahmin etsem Campbell tarzı bir adam mı diyeceğim ama Campbell'da fizik olur. Cannavaro tarzı biri mi? 84 hız. Aa, GG. Kim bu? Cannavaro aynen. Tam tahmin ettiğim gibi. Tamam. Tamam. İkinci oyuncu. Haydi. Hadi arkadaşım. Hadi canım benim. Hadi. Zıplama 80. Dayanıklılık 85. Güç var. Agresiflik biraz var. Fizikseli 88. Çok iyi değil gibi. Yine savunma oyuncusu. Oğlum defanstan mı gidiyoruz? Hayır ya. Hayır abi ya. Defans istedik de yani bak bu o bak soğukkanlılık reaksiyon iyi. Bu daha iyi bir defans sanki. Pasları da daha iyi. Olay pace'te bitecek. Yemin ediyorum Baresi falansa olmaz ya. Bu kim abi? Yani agresiflik 88. Maldini değil. Maldini'nin agresifliği çünkü kötü biliyorum. Pace 85 yok. Kötü defanslardan kötü gidiyoruz ya. Ferdinand. Yani oyun başında olsa iyiydi de. Oğlum niye biz bu kadar çok defans gittik ki? Ben anlamadım şu anda. Son oyuncumuz. Hadi. Hadi. Hadi abi. Hadi.
Ne olabilir bu? Ya bu 94 dayanıklılık, 88 agresiflik, güç. Bu biraz daha orta saha kartı gibi yani 81 fizikseli var, 90 savunması var. Güzel, CDM'ye benziyor. Dribbling'i 86, yani fena değil. Bu da kötü bir kart arkadaşlar maalesef. 84. Bu kötü bir kart. Şutu yoktur büyük ihtimal. Aynen, şutu yok. Pace'i ne abi? 91 pace. Böyle baktığımız zaman kullanabilir miyiz? Yani isimden bağımsız olarak şu anda bence kullanamayız. Yani benim orta sahada zaten Vieira var, Pedri var. Bu kimin yerine girecek? Gol. Sol bek geldi. Aa, sol bek lan. Sol bek oğlum, sol bek. Olur mu ya? Olabilir. Sol bek olur lan. Kol şeyi var zaten. SP'si vardı. Neyse, kullanırız diye düşünüyorum ya. Kullanır mıyız? Kullanabiliriz. Çok çok iyi değil ama en azından sol bekimiz <laughs> eksikti yani. Bence iyi olmadı. Yani stoper, stoper, sol bek. Gerçekten defanstan ilerledik. Şimdi burada kimi alacağız? Ben bir fiyatlarına bakayım hemen. Burada en pahalı ikili Cannavaro ile Ferdinand. İkisinin de fiyatı aşağı yukarı aynı. Biri 500k, biri 480k. Cannavaro 500k. Yani bizde bir Tonali var. Bağlayabilir miyiz falan bir düşünmüyor değilim. Cannavaro'nun boyu kısa ama yani şeyi var. Zıplaması, kafası iyi ama abi 1.76 yani şimdi ona Mbappe geldiği zaman ne bileyim bir Benzema, bir Weghorst geldiği zaman ne kadar etkili olur? Yani Weghorst herkesin üzerinden kafa vuruyor atıyorum. O öyle uzun boylu bir adam geldiği zaman bence yani Ronaldo falan çok net vurur yani bunun üstünden. Ama bilemedim kimi alacağım gerçekten ya. Ferdinand'ı almayacağız, o kesin gibi. Ferdinand da iyi defans ya. 1.89 boyunda sağ ayak. Yani bilemedim ki arkadaşlar. Cole, Ashley Cole aslında mantıklı. Ashley Cole 280k ama gerçekten bilemedim şu anda. Ya ben Cannavaro'yu alacağım ya. Aynen. Ben Cannavaro'yu alacağım abi. Yani şey falan da var elimizde. Ya Tonali falan da var. Ashley Cole çünkü çok iyi değil. Ortası falan çok kötüydü. Cannavaro hem fiyat olarak da en pahalısı. O yüzden bunu almayı uygun gördüm. Oynatır mıyız? Bakarız yani. Şu anda <laughs> defansımız yok. Oynatabiliriz. Paketler. Paketler. Evet arkadaşlar, iki paketimiz de burada görünüyor. Şu anda birkaç tane paket açtım. Artık göründü ve 10-80 artı Serie A paketimizi açtım. Hazır Serie A'da Tots'lardayken. Hadi abi. Tots verir misin lütfen ya? Vermedi. Oğlum çok kötü geldi lan. Arthur ne yapayım abi ben? Arthur'u ne yapayım? Şuradan bir Tots alırdık ya.
Tamam, bunları gönderelim. Evet, şimdi artık son paketimiz. Ney? Serie A Tots oyuncu paketimiz. Haydi abi, buradan bari güzel bir şey ver lan lütfen, hadi. Hadi oğlum, bir Hernandez bir şey yani, Koulibaly hepsi olur ya. Fransa'da. Skriniar'ı al ya. Skriniar ne? Skriniar ne? Bugün şanslı günümüzde değiliz ya, belli. Evet arkadaşlar, 45 tane paketimiz var. Gördüğünüz gibi. Paketler de güzel yani, kötü paketler değil. Ultimate paketimiz falan da var. Jumbo Nadir oyuncu paketi de var. Onlar görünmüyor daha. Herhangi bir promosyon falan bir şey, ön izleme var mı? Oralardan bir şey kovalayacağız artık. Burada hiçbir şey yok. Tamam. Altın paketlerde zaten ön izlemeleri kaldırdılar diyecektim. Geri dönmüş. Hemen bir tane yapalım. Geçen gün biri burada ikon anları ön izlemişti ya. Bize de ne geliyor? O ne lan? Ha, bir an gümüş sandım. Yani ne yapacağız? Çok kötü oldu ya. Bölüm çok kötü oldu gerçekten. Kadroda bir Cannavaro şuraya koysak. Pedri yine kimyasız. Yani şöyle yaptığımız zaman Pedri'yi bir şekilde kimyalayamıyoruz. Yani kimyalayabiliriz mi aslında? Kimyalarız. Aslında kimyalanır. Mane'yi eksik oynatırız. Aynen, Mane'yi eksik oynatıp kimyalayabiliriz ama sol bekimiz de eksik oynayacak. Sol bek zaten yok. Bilemedim şu anda. Ne yapacağımızı gerçekten bilmiyorum. Bakacağız. Yani Ultimate Tots da gelmedi. 91 artı şöyle ödülleri de göstereyim yani. Orada illa siz de görmüşsünüzdür. 91 artı paketleri var. Bu demek oluyor ki şurada direkt 14 ödülüne bakalım mesela. 91 artı FX veya MLS Tots. Yani FX şey oluyor işte. İngiltere Premier Ligi, Fransa, İtalya, Almanya ve La Liga olması lazım değil mi? Aynen öyle bir şey. 5 büyük lig işte. Gelmedi yani. Ultimate Tots gelmeyecek herhalde. Ya da bundan sonra bir hafta sonra da gelebilir. O da olabilir. Ama bu hafta bence yok. 91 artı FX de baya baya kötü bir promo yani. Gerçekten her şey var anasını satayım. Dünya kadar kaç? 50-60 tane oyuncu varmış yani. Çok kötü. Çünkü Rank 1'in ödülleri falan da öyle. Gördüğünüz gibi direkt 91 artı FX kötü. Kötü yani. Bakalım. O yüzden bir paket açılışı yapabiliriz. Aslında şu 82 artı oyuncu seçimlerini de yapmak istiyordum da abi Ultimate Tots gelecek mi, gelmeyecek mi? Ona göre bekliyordum ama gelmeyince şimdi bunun da artık çok günü kalmadı. Bir günü var hatta yani siz bu videoyu izledikten 2-3 saat sonra bitmiş olacak. Yani bunu da yapamayacağız büyük bir ihtimal ama bakalım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala yeniyseniz abone olmayı, videolar hoşunuza gidiyorsa da lütfen beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda da görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.